Merhaba, Aslı ben. Bu evin hikayesi çok farklı. Çünkü bu eve girilmek istenildiği zaman tamamen bir dağ evine girilmek istediğini söylenmişti. Biz de bunları düşünerek buna göre bir tasarım yaptık. Tavanlarda söveler kullandık ve ayrıca bu salonda sürekli oturuluyor. Yani aile bu salonda yaşıyor. Fakat misafirlerini ağırladıkları zaman televizyonla olan ilişkilerini kesmek istiyorlar. Biz de bu isteği çözmek için şöyle bir şey düşündük. Güncel hayatta evet T V izlendiği zaman yine aynı şekilde açık kalacak. Ama televizyonu artık görmek istemedikleri zaman buradaki kapağı kapatarak kitaplık ön plana çıkıyor. Dolayısıyla da televizyonu biz burada geri plana almış oluyoruz. Biz bu evi yaparken çok keyif aldık çünkü alışılmış bir tarzın dışındaydı, istekler de ona göreydi. Öyleyse buyurun hep birlikte gezelim.